Evet arkadaşlar, ben Osmanlı Torunu, bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine efsane bir videona karşı karşıyayız. Videonun başlığında da gördüğünüz gibi size motorumu tanıtacağım ve ardından da sürüş testine geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada bu YouTube kanalım için büyük bir çağ arkadaşlar. Bunu buradan belirtmiş olalım. Videoma başlamadan önce ekranıma aşağıdan abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Ve beni Instagram'dan veya Facebook hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle motorun bize nasıl geldiğini göstermek istiyorum. Bu kanala nasıl geldiğini göstermek istiyorum. Bu büyük bir çağ. Daha az önce de belirtmiştim. O yüzden şimdi motorumuz nasıl geldi onu izleyelim ve ardından da incelememize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motorumuz geldi ve inanılmaz heyecanlıyım. Böyle bir şeyi kanalımıza kattığımız için çok mutluyum arkadaşlar. Öncelikle güvenliğimiz için ne aldım onu göstermek istiyorum. Sonra ardından da motorumuzu incelemeye geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle güvenlik önlemlerimiz için şöyle koruyucu eldivenler aldım. Her tarafında koruyucu var arkadaşlar. Şöyle içinde ve dışında koruyucular var. Yani aranızda motor sürücüler varsa lütfen eldivensiz sürmeyin. Düştüğünüz anda kötü sonuçlara varabilir. O yüzden eldiven aldım arkadaşlar. Bildiğiniz standart eldiven. Bir diğer ürünümüz ise arkadaşlar şöyle göstereyim. X Pro Launcher'dan Bir motor kaskı. Kaskımız İtalya'dan geliyor ve efsane bir dizaynı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz yan profilden Power Ranger'a benziyor. Ama dediğim gibi efsane bir dizaynı var. Kaskımızın özelliklerini sayacak olursak şöyle göstereyim. Şurasında, şurasında ve arkasında arkadaşlar havalandırmalarımız bulunuyor. Havalandırmalar ne işe yarıyor derseniz bir nevi klima görevini görüyor arkadaşlar. Geçelim en güzel özelliğine arkadaşlar. Bakın şu kısmı bastığınızda kaskımız tamamen açılıyor ve benzinliğe veya bir yere gittiğinizde kaskı kafanızdan çıkarmaya gerek kalmıyor. Bu da çok beğendiğim bir özellik. Evet. Şimdi ise geçelim en önemli ürünümüze. Ondan sonra da motorumuzu inceleyeceğiz arkadaşlar. Güvenlik için en önemli ürünlerden birisi ise şöyle bir motor ceketi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Markası Haybury'den efsane bir ceket. Kış ve yaz özelliği var arkadaşlar. Bakın yazda giyeceksiniz bu ceketi, şu kısmından şurasını çıkardığınızda anda yaz ceketi oluyor ve kışta ise burasını taktığınız anda kış ceketi oluyor. Ceketimiz yağmur yağdığı anda su geçirmez özelliğine sahiptir arkadaşlar. Bu da bir avantaj ve geçelim ceketimizin en önemli özelliğine. Bakın şurasında, şurasında ve sırt kısmında koruyucular bulunuyor. Düştüğünüz anda sizi bunlar koruyacaktır. Tabii ki saatte iki yüz kilometre gitmediğiniz anda arkadaşlar. Yani iki yüzden gittiğinizde bir yere çarptığınızda e, büyük muhtemelen diğer dünyaya boylayacaksınız. Bunu da yapmak istemiyoruz. Evet. Ceketimiz gördüğünüz gibi efsane bir dizaynı var. Şöyle önünü kapatayım. Ondan sonra göstereyim. Bakın ayrıca şuralarda da koruyucular bulunuyor ama bu soft koruyucu, yani tam koruyucu değil. Evet, gördüğünüz gibi efsane bir ceket. Motorumuzu incelemeye geçiyoruz arkadaşlar. Motorumuzun modeli K S R G R S yüz yirmi beş C C. Efsane bir dizaynı var ve motor Avusturya'da yapılıyor arkadaşlar. Motor yüz yirmi beşlik olduğuna rağmen kendisini göstermiyor arkadaşlar. Çok baba bir motor. Motorumuzun tankı ise arkadaşlar on yedi litre benzin alıyor ve bu da sizin çok benzinliğe gitmemenizi sağlıyor. Kokpitini inceleyecek olursak şöyle göstereyim. Şurada devir sayacı var ve şurada da dijital hız göstergesi var. Motorumuzun önünde ve arkasında ayak takımları bulunuyor ve bu da e, motorumuzun iki kişilik olduğunu gösteriyor. Yani kısacası arkadaşlar motorumuzun özelliğini say say bitmiyor. Daha çok çok özellikleri var ama bunların hepsini sayacak olursak yani video yani iki saati bulur ve bunu da istemiyoruz arkadaşlar. Ben hazırım. Siz de hazırsanız şimdi sürüşümüze geçiyoruz. Kaskımızı takalım. Ve action diyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, motor turumuza başlıyoruz. Motor sıfır olduğu için fazla hızlı gitmeyeceğim. Çünkü motoru koruma amaçlı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bu benim ilk motor vlogum olacak. Bu arada arkadaşlar inşallah bir şey duyabiliyorsunuzdur. Rüzgar nedeniyle ben kendi sesimi zor duyuyorum. Yani bayağı yankı yapıyor. Gelecek motor videolarımda çarşı içinde gezmeye çalışacağız. Yani çarşı içinde daha çok olaylar olduğu için çarşı içini tercih edeceğim daha çok. Bugün motorumuzu test etmek için böyle sade yolu tercih ettik. Bakın benim oturduğum çevrenin mahalle araları böyle arkadaşlar. Her bütün zengin züppeleri buraya dolmuş yani.
Şu arabayı bir sollayalım arkadaşlar. Hadi ilk sollamamız olsun. Bu arada adam Hollanda'dan geliyor ha. Hollanda plakaları daima sarı olur. Yanılmıyorsam İngiltere'de de sarı olması lazım. Arkadaşlar bakın, ileride göl var. Sizi göl kenarına getirdim. İlerleyen videolarda da zaten bu gölü göstereceğim size. Yani efsane bir göl. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz ekranın aşağıdan abone olmayı sakın unutmayınız. Diğer videolarıma yanlardan bakabilirsiniz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Osmanlı Torunu geliyor arkadaşlar. Ver mehteri.